Tamam, tamam. Kendini ihmal etme hacı. Birazdan daha soğuk hava dalgası gelecekmiş. Ha, çorbanı içmeyi de ihmal etme. Nasılsınız sayın ortaklarım? İyi misiniz?
Hayrola Harbi? Niye bu kadar keyiflisin? Şevket nerede?
Ha, Şevket soğuk almış. Fena ayaz yemiş. Biliyorsun insan ayaz yiyince tir tir titrer.
İskender'i bir ara bakalım Fuat. Yolunda gitmeyen bir şey mi var?
Ya niye böyle soğukta kalmış gibi oturuyorsunuz? Burası çok sıcak.
Birazdan daha da ısınacak Harbi. Ömer Varol'u getirince hararetle konuşacağız.
Ben sıcağı sevmem Turan Bey. Ben soğuğu severim.
Şehir dışındayım. Akşama görüşelim demişsin Turan Bey'e. Neredeydin?
Ha, Yavaşlı. Çok iyi bir kelle vardı. Ne zamandır peşindeydim. Onu kopardım.
Varol bu sefer öldü galiba. İskender'le konuştum, eve dönüyormuş.
Hayırdır Tatar? Kötü bir şey mi var?
Harbinin kopardım dediği kelle var olmuş.
Doğru mu bu Harbi?
Ya gene mi beceremediniz siz? Ben size Varol'u alıp getireyim dedim. Yok dediniz. Ya hem beceremiyorsunuz hem de topu bana atmaya çalışıyorsunuz.
Bana bak. Doğru düzgün cevap ver Harbi. Bu işin içinde var mısın, yok musun?
Ne cevap verecek Yavaşlı? Şevket'e Varol'u öldürttü, şimdi karşımıza geçmiş, keyfini sürüyor. Sizi bilmem ama benim artık bu masada oturmak için bir nedenim yok.
Sana en başından söylemiştim Turan. Ne seni bilirim ne de Gevaşlı'nın hatırını. Bu zamana kadar çenem konuştu. Bundan sonra artık silahım konuşur.
Lafını bir Tatar. Ben silah tüccarıyım. Silahlar konuşacaksa hasmım bitene kadar benim mermim bitmez.
Bu işin tadı kaçtı. Biz bir olalım, birlik olalım diye uğraşırken ben derdine düşenler bizi zayıf bellemiş. Bundan sonra herkes kilosu kadar Harbi.
Bir dakika durun beyler. Tatar. Ömer gelmiş. Oturun bir dinleyelim.
Of be Turan Bey. Çocuk sesi seviyor olsam çocuk yapardım. Bu yaştan sonra şikayet dinleyemem ben.
Şikayet etmeye gelmedim. Şikayetinizi çözmeye geldim.
Söyle bakalım Kirvem. Varol'u kim götürdü? Harbi mi?
Ben götürdüm. Harbinin adamı peşimizde. Varol'u Tatar'a götüremeden öldürecek.
Ne yapacağız? O zaman Tatar gelsin kendi alsın adamı.
Olmaz. Ellerimle teslim edeceğim, söz verdim. Hamza, Davut'u yol için hazırla.
Anlamadım reis. Davut?
Madem Harbi'nin adamı peşimizde, biz Ali ile Davut'u çıkaracağız. Onlar bizim peşimizden gelirken sen de Varol'u çıkaracaksın.
Ömer. İyisiniz ya.
İyiyiz Hamza. Yemi yuttular. Gidelim.
Varol'u sağ salim huzurunuza getirmem için önce götürmem gerekiyordu.
Hay yaşayasın be Kirvem. Getirin bakalım yılanı. Kimi tıslayacak?
Yani şimdi biz bize ihanet edip Ruslara sığınan bir şerefsizin sözüyle mi hüküm vereceğiz?
Şimdiye kadar sana verdiğim hangi sözü tutmadım Harbi? Ne fırıldağımı gördün?
Şu silah işini bir anlat bakalım Varol. Arkamızdan kimler iş çeviriyormuş bilelim.
Vallahi sizi bilmem ama benim bunları dinlemeye ne vaktim ne de sabrım var.
Otur yerine Harbi. Kapıları kapatın Yalçın. Kimse girmeyecek, kimse çıkmayacak.
İleri gidiyorsun Turan. Sen kim oluyorsun da beni burada alıkoyuyorsun?
Varol Kalaycı konuşacak, ona göre hüküm vereceğiz. Sen de oturup dinleyeceksin Harbi.
Bizim iznimiz dışında hareket edersen gideceğin yer mezar olur.
Kaçacak yerin kalmadı Harbi. Bu gece bu hesap görülecek. Otur.
Dostluğumuzun yüzü hürmetine buraya oturuyorsam kimse yanlış anlamasın. Harbi hakkında hüküm vermek kimsenin haddi değil. Harbi hakkında hüküm verecek adam arka cebine kefenini koysun, öyle ortaya çıksın.
Seni dinliyoruz Kalaycı. Anlat.
Ömer'in batırdığı sevkiyat. Yemdi. Asıl silahlar karayoluyla sevk edildi.
Bunları bize niye anlatmadın Harbi? Ya bize güvenmiyorsun ya da arkamızdan bir iş çeviriyorsun.
Harbi'nin de haberi yoktu.
Nasıl haberi yoktu?
Sonradan söyledim. O da sizin gibi sevkiyatın batırıldığını düşünüyordu.
Peki sen niye böyle bir şey yaptın?
Asıl amaç Harbi ile Tatar'ın arasını bozup onları düşman etmekti. Sevkiyat batırılınca Harbi'nin Tatar'a güvenmeyeceğini, silahların başka yolla sevk edildiğini gizleyeceğini biliyordum. O yüzden ilk sevkiyat batırılıncaya kadar Harbi'ye söylemedim. Zaten sonrası da Tatar'a zarf atmaktı. Ömer Korkmaz bu işin içine girip de İskender'le silahlara çökmeseydi bütün plan tıkır tıkır işleyecek, sizin de ortaklığınız bozulacaktı.
Böyle bir oyunu bizim üzerimizde kim oynuyor? Ruslar mı?
Türk derin devleti. Adını bilmiyorum. Yüzünü de zaten bir kere gördüm. Daha önce de Tatar'ın teknesine operasyon yapmış.
Peki senin niye öldürmedi? Benim elimden almak için niye bu kadar zahmete girdi?
Ruslara oyun kurmak için beni de Moskova'ya giderken aldı zaten.
Benim anlamadığım bir şey var. Ömer'in yem olan bu sevkiyata çökeceğini nereden biliyordu da karayoluyla silahları getirip oyun kurdu?
Kendi de bilmiyordu ki. Sevkiyatı kendi batıracaktı.
Ömer Korkmaz onun için de sürpriz oldu. Çok sinirlendi. Hele ki bu depoya ikinci baskından sonra silahlara çökünce onu da ortadan kaldırmaya karar verdi.
Bizim hakkımızda bu kadar şeyi nasıl biliyor?
En güvendiğiniz adamların arasında onun için çalışanlar var. En yukarıdan alıyor bilgiyi. Attığınız her adımdan haberdar.
Plan işledi mi?
Her şey tam tahmin ettiğin gibi oldu. Varol, en güvendiğiniz adamlardan bazıları ona çalışıyor deyince hepsinin yüzü kireç gibi oldu. Harbi, Şevket'in kafasına sıktırıyordur şimdi.
Yavaşlı sıkmaz. İhanetin bedelini kendi elleriyle ödetir.
Akıllarına öyle bir kıymık soktuk ki bundan böyle bir gözleri açık uyuyacaklar.
Turan devletin içinden haber alabilmek için devletin en derin adamlarından birini yanına aldı.
Tatar ne yapar?
Tatar, Fuat'ın ihanet edeceğine asla inanmaz. Ama Fuat, Tatar'ın ne istediğini gözünden anlar. Ve gereğini yapar.
Sıra ona da gelecek. Şimdilik 4'te 3 hiç fena sayılmaz.
Turan'ın, Gevaşlı'nın, Harbi'nin, hepsinin en yakınlarında adamların var. Tebrikler. Cesur Yürek operasyonu başarıyla sonuçlandı.
Sonuçlanan bir şey yok baba yiğit. Yeni başladık.
Ferhat Bozdoğan. Bir sonraki hamlemiz.
Bu adam Varol himayesini altına alan Ruslardan.
Onlardan biriydi. Siz Varol'u alırken temizlendi.
Turan Ruslarla alakalı endişeli. Varol meselesi yüzünden aralarının bozulmasını istemiyor.
Ama biz istiyoruz.
Savaş çıkarma niyetinde misin?
Savaş sadece büyük yıkımlara yol açmaz. Bazılarına büyük fırsatlar yaratır. Bu savaş senin yükselebilmen için kaçınılmaz bir fırsat.
Masadan birileri gidecek ki yenileri yerini doldursun.
Ferhat Bozdoğan, masadakilerin bile uğraşmak istemedikleri bir adam. Arkasında Ruslar ve bölücü örgüt var.
O zaman Turan Ruslarla, Gevaşlı'yla harbi örgütlerle anlaşma yapacaktır. Bu savaş başlasa bile uzun sürmez.
O yüzden bu savaşın Bozdoğanlarla çıkması gerekiyor. Aile reisi Ferhat Bozdoğan ve kardeşi psikopat kişilikler. İlk icraatları babalarını öldürmek.
Ne hayırlı evlatlarmış. Neden öldürmüşler babalarını?
Psikopata sebep mi lazım? Bunları masadakilerle karıştırma. Onlar çıkarları için öldürürler. Bozdoğanlar öldürmekten zevk alır. Masadakiler çıkarları için her türlü dengeyi kurarlar. Bu adamlar ne denge tanır ne de otorite. Ne ahlaki sınırları vardır ne de herhangi bir inanca ve değere saygıları.
O zaman birilerinin bunlara dur demesi lazım. Ne zaman başlayacak savaş?
Başladı bile.